Hepimiz, yani tüm anne babalar, çocuklarımızın cesur, dayanıklı, yılmaz bireyler olmasını hayal ediyoruz. Peki bunu nasıl başaracağız? İşte bu konuyu, yani çocuklarımızın başarısızlık korkusuyla olan ilişkisini nasıl daha sağlıklı bir hale getirebileceğimizi masaya yatıracağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Şöyle bir dürüstçe düşünelim. Sanırım çoğumuz için cevap ikincisi, değil mi? Aslında korktuğumuz şey hata yapması değil, o hatanın getireceği yıkım, o hayal kırıklığı. İşte bu analizde tam da bu can alıcı korkuyla nasıl başa çıkacağımızı konuşacağız. Bu bölümde hem kendimizin hem de çocuklarımızın içindeki bu korkunun köklerine ineceğiz ve daha da önemlisi bu korkuyu aşmak için gerçekten işe yarayan, hemen uygulayabileceğiniz stratejileri konuşacağız. Amacımız belli, çocuklarımıza cesaret ve esneklik kazandırmak. Peki bir sorunu çözmek için önce onu anlamak gerekir, değil mi? O zaman soralım, bu korku nereden geliyor? Bu konuda iki temel bakış açısı var. Gelin onlara bir bakalım. Şimdi bakın, burada birbiriyle çelişmeyen, aksine birbirini tamamlayan iki harika açıklama var. Bir tarafta aile danışmanları diyor ki, sorun mükemmelliyetçi ve eleştirel ebeveyn tutumlarında. Yani çocuk sevgiyi ve kabulü sadece başarılı olduğunda alabileceğini öğreniyor. Diğer tarafta manevi bir bakış açısı ise bize şunu hatırlatıyor. İnsan zaten kusurlu bir varlık. Öğrenme dediğimiz şey deneme yanılmayla olur. Yani hata yapmak sürecin doğal bir parçası. Tamam, teoriyi anladık. Peki şimdi ne yapacağız? İşte işin en heyecanlı kısmı. Bu bilgiyi pratiğe dökmemizi sağlayacak, hemen bugün uygulamaya başlayabileceğiniz dört somut yaklaşıma geçiyoruz. İlk yaklaşımımız bence her şeyin temeli. Yani binanın en sağlam olması gereken kolonu. Bu, çocuğunuzla aranızdaki o koşulsuz sevgi bağını perçinlemekle ilgili. Her şey işte bu adımla başlıyor. Çocuğunuza sizin sevginizin bir karne notuna, bir sınav sonucuna ya da bir maç skoruna bağlı olmadığını göstermek. Özellikle o en savunmasız olduğu, bir hata yaptığı anda göstereceğiniz şefkat, onun zihninde şu düşünceyi yeşertir. Değerli olmak için başarmak zorunda değilim. İşte kilit cümle bu. Çocuğunuz bir başarısızlık yaşadığında ilk tepkiniz hayal kırıklığı değil, şefkat olmalı. Bu basit ama sihirli cümle ona değerinin dış koşullara bağlı olmadığını, doğuştan geldiğini hatırlatır. Peki o an geldiğinde ne yapacağız? Çok basit adımlar var aslında. İlk olarak ona sımsıkı sarılın. O fiziksel temas güvendeyim mesajını verir. Sonra duygusunu anladığınızı gösterin. Evet, üzülmen çok normal, anlıyorum gibi. Ve son olarak en önemlisi sevginizin sarsılmaz olduğunu ona bir kez daha söyleyin. Tamam, çocuğumuza koşulsuz sevildiğini hissettirdik. Bu harika. Peki sıradaki adım ne? Şimdi odak noktamızı tamamen değiştirecek ikinci yaklaşıma, yani sonuca değil, sürece odaklanmaya geçiyoruz.
Bu aslında bir zihniyet devrimi, biliyor musunuz? Çünkü toplum olarak hep sonuca odaklanmaya programlanmışız. Kaç aldın, kazandın mı, başardın mı? Ama asıl değerli olan şey o sonuca giden yoldur. Yani çaba, gayret, öğrenme yolculuğu. İşte bizim bu çabayı takdir etmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bu söz her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, mükemmellik peşinde koşmak yerine dayanıklılığa, yani düştükten sonra yeniden ayağa kalkma gücüne değer vermemiz gerekiyor. Çocuklarımıza asıl öğretmemiz gereken ders bu. Çocuğun odağını ben başarısız oldum noktasından bundan ne öğrenebilirim noktasına taşıyan sihirli sorular ve ifadeler bunlar. Böylece başarısızlığı bir duvar olarak değil, bir basamak olarak görmeye başlar. İlk iki adımda hep çocuğa odaklandık, şimdi üçüncü adımda ayna bize dönüyor. Evet, bize, yani ebeveynlere. O mükemmel anne baba maskemizi şöyle bir kenara bırakıp kendi kırılganlığımızı, kendi insani yönümüzü göstermenin gücünü konuşacağız. Düşünsenize, çocuğumuza sürekli hata yapmaktan korkma diyoruz ama kendimiz en ufak bir hatada panik oluyoruz. İşte bu çelişkiyi ortadan kaldırmanın en etkili yolu kendi hatalarımızı, kendi başarısızlıklarımızı onlarla dürüstçe paylaşmaktır. Bu en güçlü rol modellik yöntemlerinden biri. Bu samimiyet çocuğunuzun omuzlarındaki yükü alır, o yalnızlık ve korku hissini yok eder. Vay canına, demek sadece ben hata yapmıyorum, annem de babam da yapmış diye düşünmesini sağlar. Bu çok rahatlatıcı bir şey. Bu yaklaşımın çocuğunuza verdiği en temel, en net mesaj bu. Hata yapmak ayıp değil, utanılacak bir şey değil. Hayatın ta kendisi. Peki, sevgimizi gösterdik, çabayı övdük, kendi hatalarımızı da anlattık, geriye ne kaldı? Bütün bu tohumların yeşereceği toprağı, yani o güvenli ortamı nasıl yaratacağımız? Dördüncü ve son yaklaşımımıza geldik. Evimiz bir sığınak mı? Yoksa sürekli performans sergilenmesi gereken bir sınav salonu mu? Yarattığımız atmosfer çocuğumuzun yeni şeyler deneme cesaretini ya besler ya da daha filizlenmeden boğar. O yüzden evde güvenli bir alan yaratmak bir seçenek değil, bir zorunluluk. İşte risk almanın güvenli hissettirdiği bir ev atmosferi yaratmak için birkaç pratik ipucu. Bu ortam çocuğunuzun içindeki o meraklı kaşifi ve deneme arzusunu her zaman canlı tutacaktır. Artık sona doğru gelirken şöyle bir geri çekilip büyük resme bakalım. Bütün bu anlattığımız ebeveynlik yaklaşımının nihai hedefi ne? Çocuğumuza aslında ne bırakmak istiyoruz? İşte bütün analizin özeti bu. Onlara evlerden, arabalardan çok daha değerli bir şey bırakıyoruz aslında. Zihinsel ve duygusal bir dayanıklılık, yılmama gücü. Gelin bu dersi pekiştirmek için başarısızlık kelimesini zihnimizde yeniden kodlayalım. Başarısızlık neyin işe yaramadığını gösteren değerli bir bilgidir, bir veridir. Hepsi bu. Ve sizi öğrendiklerimizi hemen uygulamaya teşvik eden bu kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyorum. Unutmayın, o harika hata dediğimiz şey aslında öğrenmenin ve büyümenin ta kendisi olabilir.